Lan oğlum çıldıracağım ha. Bunlar akşam yemeğinden beri ne konuşuyorlar abi?
Vallahi bence Mahmut ya akşamki Beşiktaş maçını anlatıyor ya da düpedüz Osman Kanat'a aşkını itiraf ediyor. <laughs> Yoksa bu kadar uzun konuşmazlardı.
Bak bak bak. Bak Osman Kanat'a bak. Sanki böyle ne bileyim böyle Hacettepe Fakültesinden profesörle muhabbet ediyor herif ya. Ya bu sucuk beyinliyle ne konuşacaksın onca saat arkadaş ya? Allah Allah.
Fakültesi değil, üniversitesi.
He canım?
Hacettepe Fakültesi dedin ya. Öyle bir kurum yok. Hacettepe Üniversitesi orası.
Ulan yürüyen tombalı. Senin konuşacak cicin kaldı mı lan? Burada tam teçhizat 20 tür sürüne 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 bir oran takılır bir buran takılır. İşte bunu görecektiniz ya.
Ayrıca 20 değil 30 tur süründüm.
Ha. Demek o yüzden sen bayağı bir süzüldün tombalı.
Of. Yok arkadaş, bunların muhabbeti kesecekleri yok. Rica etsem terliklerimi alabilir miyim? Çay içeyim. Teşekkürler. Haydi iyi geceler arkadaşlar.
Bak oğlum ya şunlara bak ya. Allah Allah.
Aa, ho, bak sakın ha. Sakın diyeyim sana. Sakın böyle bir şey yapma, tamam mı? Sakın.
Niye lan?
Ya aynısı benim başıma geldi.
Nasıl yani?
Ya ben de gideyim dedim kayınpedere, böyle derdimi medeni bir şekilde izah edeyim.
Ha işte tamam güzel.
Yengen dedi ki, yani benim şu andaki hanım, o zaman o kız o oluyor.
Anladık lan, devam.
O dedi ki sakın gitme dedi. Böyle babam burnundan soluyor, barut gibi dedi. Ben o zaman tabii anlamadım ne demek istediğini. Ya neticede insanlar konuşa konuşa, hayvanlar tokuşa tokuşa. Değil mi komutanım?
Tabii bir yerde öyle.
Evet. O zaman da benim kayınpeder bu sal arabaları var ya.
Ne?
Sal arabası ya. Sal arabaları yok mu?
He.
Onlardan tamir ediyor. Böyle gittim onun dükkana. Bak Allah seni inandırsın. Böyle elinde bak mübalağa olmasın. Böyle bu kadar bir keser. Tamam. Ben gittim medeni bir şekilde dedim öyleyken böyle, böyleyken şöyle.
Adam böyle durdu. Böyle bana bir baktı. Sen keseri kaptığı gibi kovalamaya başlamasın mı?
Vay vay.
Allah seni inandırsın ya, dün gibi hatırlıyorum ha yani.
Kaçsaydın.
Kaçmam mı ya? <laughs> Kaçarken topuklarım kıçıma vuruyordu ha. <laughs> Hey gidi ya. Ben şimdi sana bunu niye anlattım?
<laughs> Bana bağlayacaksın ya.
He. Nereden bak? He. Demem o ki, demem o ki. Sen kendin gitme. Tut senin validenin, pederin elinden gitsinler kız istesinler.
Oo, zor iş o, zor. O, güzel dedin de zor iş. Annem hiç istemiyor kızı ya.
Aa, ho, he, komutan sen de ya. Yani ya tamam senin annen hafif deli dolu bir kadındır ama en nihayetinde yine de yaşlı tonton bir ihtiyardır. Sen çok pasif kalıyorsun bu konuda. Ya komutan yanlış anlama ama anladın mı? 50 defa konuştuğumuz mevzu yani. Gidip sen...
Oğlum niye bağırıyorsun sen?
Ben bağırdım mı komutanım?
Ben mi bağırdım, sen bağırdın. Bağırma oğlum. Oğlum karakoldayız.
Özür dilerim komutanım, ben fikir beyan edeyim diye.
Et. Fikrini beyan et. Ama sessiz et. İşler de sarpa sardı ya.
Sarar tabii. Ben kaç defa anlatıyorum sana. Valla bazen intikal zorluğum var, böyle anlayış kıtlığım var diye korkuyorum ya.
Mahmut!
Tabii kısık bile söylenmiş olsa kıt deme değil mi? Haddini bil. Neyse. Ben kaçayım, hep buralardayım. Çok çok afiyet olsun.
Mahmut, gel şuraya.
Resmi olarak mı söylüyorsun, insan olarak mı?
İnsanlığına var ya senin şimdi.
Komutanım bir dakika. Gel lan buraya. Yardım et şerefsiz.
Ulan yakalayın şunu! Yakalayın şunu, getirin bana çabuk!
Kıt demek istemedim.
Gel lan buraya!